Bugün elimizdeki kaynaklar yapay zekanın yani A I'ın e, pek de beklenmedik bir etkisine işaret ediyor gibi.
Evet, neymiş o?
Zengin, eğitimli şehirlerin merkezine yönelik sanki böyle sessiz bir darbe.
Hmm, ilginç bir tabir.
Yani geçmişteki otomasyon dalgaları daha çok fabrikaları vurmuştu ya.
Evet, evet, mavi yakayı yani.
Aynen. Ama şimdi hedefte plazalar, finans merkezleri var gibi görünüyor. Şey, amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak A I'ın iş gücü piyasasını, bir de şehirlerin güç dengesini nasıl değiştirdiğini anlamak. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım.
Tabii temel soru şu aslında. Neden San Francisco, New York, Washington D C gibi yerler, hatta potansiyel olarak İstanbul ya da İzmir gibi bizim merkezlerimiz bu kez daha kırılgan görünüyor, değil mi?
Evet, neden?
Brookings Institution'ın araştırması bence önemli bir noktaya değiniyor. A I özellikle bilişsel yetkinlik gerektiren işleri, yani beyaz yaka dediğimiz işleri hedef alıyor daha çok. Bu e, alıştığımız otomasyon hikayesinden bayağı farklı.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü önceki dalgalar hep fiziksel emeğe odaklanmıştı. Peki kaynaklar bu beyaz yaka riskinin coğrafi dağılımı hakkında ne diyor? Yani hangi şehirler daha ön planda?
Şöyle bir durum var burada, büyüleyici bir ikilem söz konusu aslında. Mark Muro'nun Brookings Metro'daki analizine göre tam da bu zengin, eğitimli şehirler, hani hem en büyük tehditle yüz yüze olanlar, hem de ironik bir şekilde bu dönüşümden en çok faydalanan yerler yine onlar.
Evet. Nasıl yani? Hem tehdit altında hem faydalanıyor.
Aynen öyle, evet. A I bazı beyaz yaka işleri otomatize edebilir, belki ortadan kaldırabilir ama aynı zamanda muazzam bir servet de yaratıyor. Teknoloji devlerinin hissedarları, üst düzey yöneticileri, bunlar genelde tam da bu tehdit altındaki şehirlerde yaşıyor.
Anladım.
Yani San Jose'de biri işini kaybederken Silikon Vadisi'nde başka biri servetini katlayabiliyor. Ya da işte İstanbul Levent'te bir yönetici yeni bir çağ başlatırken başka bir teknoloji çalışanı işsiz kalabiliyor. Londra için de benzer bir durum geçerli.
İnanılmaz bir çelişki bu. Hem risk altındalar hem de pastadan en büyük payı alıyorlar. Peki bu yaratılan yeni zenginlik şey nasıl dağılıyor? Kaynaklara göre bu refah artışı daha az gelişmiş bölgelere, mesela Anadolu'nun iç kesimlerine ya da küresel güneydeki ülkelere yansıyor mu, ulaşıyor mu oralara?
İşte maalesef kaynaklar bu zenginliğin büyük ölçüde yine o merkezlerde yoğunlaştığını gösteriyor.
A I'nin getirdiği verimlilik artışının faydaları Doğu Anadolu'daki bir köye, Hindistan'ın kırsalına ya da Brezilya'nın ücra bir köşesine pek ulaşmıyor gibi.
Yani eşitsizlik daha da mı artıyor?
Bu da mevcut eşitsizlikleri daha da derinleştirme potansiyeli taşıyor, evet.
Anlıyorum. Yani zenginlik yine belirli merkezlerde birikiyor. Peki bu soyut etkinin biraz daha somut bir meslek grubundaki yansımasına bakalım mı? Kaynaklarda çevirmenler örneği vardı. Oldukça çarpıcıydı sanırım.
Kesinlikle, kesinlikle. Oxford Üniversitesi'nden Pedro Llanos Paredes ve Carl Benedikt Frey'in çalışması var. Makine çevirisinin etkisini çok net koyuyor ortaya.
Ne diyorlar?
A B D özelinde baktığımızda makine çevirisi teknolojileri yaygınlaştıkça çevirmen istihdamındaki büyümenin belirgin şekilde yavaşladığını görüyoruz. Kaynaklar iki bin on iki bin yirmi üç arasında bu durumun yaklaşık yirmi sekiz bin potansiyel iş kaybına yol açmış olabileceğini tahmin ediyor. Bayağı ciddi bir rakam.
Vay canına. yirmi sekiz bin. Bu A B D'deki çevirmenler açısından gerçekten düşündürücü bir tablo. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü olmalı, değil mi? Yani bu aynı çeviri teknolojileri küresel ölçekte farklı kapılar da açıyor olabilir mi? Mesela hizmet ticaretini kolaylaştırmak gibi.
Tam olarak öyle, çok doğru bir nokta. Google Translate gibi araçlar ve benzeri A I uygulamaları dil bariyerlerini e, önemli ölçüde azaltıyor. Bu da küresel hizmet ticaretini acayip canlandırıyor.
Nasıl yani? Kimler için mesela?
Kaynaklarda da belirtildiği gibi düşünün, Hindistan'daki bir çağrı merkezi çalışanı, Vietnam'daki bir yazılımcı veya Nijerya'daki bir grafik tasarımcı. A I destekli araçlar sayesinde artık çok daha kolay bir şekilde küresel pazara açılabiliyor. Frey'in de vurguladığı gibi hizmet sektörü gelişmekte olan ülkeler için yeni ve önemli bir büyüme motoru haline gelebilir.
Hmm, bu ilginç. Küresel dengeleri de değiştirebilir o zaman.
Kesinlikle. Bu durum küresel güç dengelerini de zamanla etkileyebilir. Yani büyük resme baktığımızda A B D'deki bir çevirmenin kaybı belki de Asya veya Afrika'daki bir başkasının kazancı anlamına gelebilir. Böyle bir kayma var.
Anladım. Demek ki bir tarafta iş kayıpları var, evet, ama diğer tarafta yepyeni bir küresel pazar ve fırsatlar doğuyor. Peki kaynaklar siyasi liderlerin bu büyük dijital hizmet devrimini ne ölçüde fark ettiğine dair bir şey söylüyor mu? Görüyorlar mı bunu?
Orada da ilginç bir gözlem var kaynaklarda. Şey, Trump, Modi, Scholz gibi dünya liderlerinin gündemlerinde genellikle fiziksel ürün ticareti, fabrikalar veya işte o geleneksel sanayi politikaları daha ön planda gibi duruyor.
Yani eski ekonomi hala gündemde.
Aynen.
Oysa asıl büyük dönüşüm belki de daha sessizce, hani bulut tabanlı hizmetler ve dijital platformlar üzerinden yaşanıyor olabilir. Bu dijitalleşen hizmet ihracatı devrimi biraz gözden kaçırılıyor olabilir sanki.
Anladım. Peki tüm bu analizlerden, tüm bu konuştuklarımızdan siz dinleyicilerimiz için ne çıkarmalıyız? Anlaşılan o ki yapay zekâ sadece hangi işlerin yapıldığını değil, aynı zamanda nerede yapıldığını ve gücün nerede toplandığını da derinden etkiliyor. Zengin şehirlerde yaşanan bu sessiz darbe hem bir risk hem de paradoksal bir şekilde yeni bir zenginleşme dalgası yaratıyor gibi.
Aynen öyle. Ve bu durum hepimiz için, sizin için de şu kritik soruyu gündeme getiriyor bence. Bu yeniden şekillenen düzende kimler ayakta kalacak? Kimler öne çıkacak? İstanbul'un plazaları mı yoksa Anadolu'nun girişimci ruhu mu? Londra mı, Bangalore mu? Yani harita adeta yeniden çizilirken sizin bu denklemdeki yeriniz neresi olacak?
Evet, önemli bir soru.
Bu sessiz darbe olarak tarif edilen sürecin sizin kariyerinizi, sizin yaşamınızı nasıl etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? İşte bu, sanırım hepimizin üzerinde biraz kafa yorması gereken bir soru.